Evde çocuklarını eğlendirmek isteyen anne baba bir NASCAR pisti meydana getirdi. Anadolu'da bildiğimiz tabiriyle bir alüminyum sini, limak sinisi, şöyle altına konulacak bir tane top ve üzerinde küçük oyuncakların dengeli bir şekilde çevrilmesiyle çocukları eğlendiren ki çocuk burada bir yarış animasyonu. Bu fikri gören Amerikalılar dayanamayarak Indiana'ya ve bilimum yerlere yarış pisti yapmışlardır. Neticesinde de NASCAR doğmuştur. Evet, NASCAR'ı ilk olarak Türkler buldu. Bunu da buradan açıklıyoruz.